Şanlıurfa'da ihracatın istenilen düzeye gelememesi ekonomik başarısızlıkları beraberinde doğururken bu rakamlar Türkiye İhracatçılar Meclisi rakamlarına yansıyor.
Ticaret ve ekonomide istediği başarıyı yakalayamayan Şanlıurfa ihracat rakamlarında her geçen yıl geriye gidiyor. Peki Şanlıurfalı iş insanları bu durumu nasıl değerlendiriyor? Şanlıurfa'da ihracat rakamlarının istenilen düzeye gelmesi için neler yapılmalı?
Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin verilerine göre Şanlıurfa geçtiğimiz iki bin yirmi yılında yüz otuz üç milyon dolarlık ihracat gerçekleştirirken komşu kent Gaziantep'te bu rakam sekiz milyar dolara yaklaştı.
Urfa şartlarında düşük bir rakam. Ee, iki bin on dörtteki ihracatımız neredeyse iki yüz elli altı milyon dolarken ama iki bin yirmide bizim ihracatımız yüz otuz dört milyon olması gerçekten e, iyi bir şey değil. E, her sene e, geriliyoruz. Ama dibimizdeki komşularımız e, iki bin on dokuz iki bin yedi buçuk milyar dolar milyon dolar iken iki bin yirmide şu an komşumuz Gaziantep dokuz buçuk milyar dolara geldi. Yani demek ki istenince oluyormuş.
Şanlıurfa'da ihracat rakamlarının düşük olmasını Edessa T V gün içi canlı yayınında değerlendiren iş insanı Mustafa Badıllı, en önemli etkenin kentte birlik sağlanamaması olduğunu vurguladı.
Ee, sürekli gelip e, biz, bizlerle, işte fabrikatörlerle toplantı yapıp işte ihracatı sormaları, e, yani fabrikadaki sistemi sormaları, e, yani onlarla iç içe olmalıyız. Yani e, S T K'lar da mutlaka bizim iç içe olmalıyız. Yani onlar da bizi soracak, biz de onları soracağız. Yani ama bu bir telefon sormakla da olmuyor. Yani bizim organize düzeyde her fabrikada bir defa on beş günde bir S T K'lardan toplantı yapmazsa Urfa'nın ihracatını arttıramayız ki.